Kaplumbağalarımız çiftleşiyor arkadaşlar. Bahar gelmiş, uyanmış. Doğa uyandı. Bu anı yakaladık. Biraz görüntü alıp gideceğiz rahatsız etmeden. Bir iki de poz alacağım, fotoğraf alabilirsem verirseler. Ben Ümit Yalçın. Doğanın İçinden Ümit. Kanalıma abone olabilirsiniz, takip edebilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bende kalın. Hoşça kalın.